Ve yeniyılınilkkahvaltısından, ilk gününden herkese günaydın. Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Tabii ki yine sunumunun hiçbir şey yok <laughs> arkadaşlar. Normal günlük kendimize nasıl hazırlıyorsak bugün de öyle. Peynirlerimi, zeytinimi, işte her şeyi koydum şuraya. Biraz yeşillik, sucuklu yumurta istediler, onu yaptım. Ve de burada da biber kızartmam var. Alya'nın sütüyle bizlere afiyet olsun.
Ve bakın <laughs> an itibariyle 2021'in ilk kazası, mutfak kazası. Gördüğünüz gibi. Yani ben ne yapayım? Bulaşıklarımı yıkadım arkadaşlar. Şuraları tam sabunladım. Duruluyordum ki bunu da için temizleyeyim dedim. Şöyle bazen deterjan lekesi oluyor ve görün her yer. Sabunumu da yeni doldurmuştum. Vallahi görünmez kaza işte. Neyse canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Vallahi buna mı üzüleyim, <laughs> deterjanıma mı üzüleyim? Yapacak bir şey yok. Neyse artık. Bir temizleyeyim şurayı ben.
Ay ne oldu?
Gördün mü annem? Ne oldu? Ne oldu? Bak.
Ya yine bir şey kırıldı yani. Ben de ne oldu diyorum. İçeride ben oyun oynuyorum.
Tamam annem. Bunları bir yere boşaltsam ama boşaltamam, hepsi gitmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Televizyonu kapat Alya.
Tamam. Yemyeşil olmuş. Nasıl temizleyeceğim?
Şu bir işe yarar mı? Bu da yaramaz bence. Gitti. Gitti, gitti, gitti. Neyse. Bari şey yapayım. Bu arada lavabo temizleyecektim zaten. Bir su kaynatayım. Bu kalan deterjanla iyice bir şöyle temizleyeyim. O işe yarasın bari, ne yapalım. Evet, şöyle suyumu ısıttım. Kaynattım daha doğrusu. Şöyle kenarlarına iyice. Bu kenarları biraz böyle yağ şey oluyor. Yağ bulaşık elinde yıkayınca tencere falan. <clears throat> Eğer temizlemezsem arkasından kalıyor orada. Artık şu süngeri de atarım. Şöyle temizleyeyim. Buranın süngeri dün attım. Görüyor musunuz? Vallahi ya görünmez şey. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şunları da hazır sabunluyken de hazır nasıl olsa bolca sabunları var. Buna da biraz şöyle çamaşır suyu dökeyim bolca. Onları da öyle sıcak suya yatırayım. Bunlar da böyle beklesin. Bazen arkadaşlar yazıyor ya köpük köpük temizlik. Tam işte bu köpük köpük temizlik oldu. Tam yani. Evet. Bu burada beklesin. Biraz. Ondan sonra da geleyim durulayım. Evet, yeniden mutfaktayım arkadaşlar. Aslında yemeklerimi koydum ama canımız böyle makarna salatası istedi. Şöyle birazcık böyle garnitür hazırlıyorum. Bir tane patates buraya doğradım. Bir tane de havuç doğradım. Bol miktarda <laughs> salatalı. Salatalı biz çok seviyoruz şeyin içinde. Özellikle de böyle çok çok koyarım her zaman. Böyle katır katır gerçekten güzel oluyor içinde. Zaten <laughs> turşum da biliyorsunuz bir sürü kurmuştum. Bir hayli var. O yüzden de şöyle onları da böyle değerlendireceğim yani. Güzel bir şöyle salata yapayım. Bu da çıkıyor gibi.
Şimdi şey çıkıyor gibi ya. Hatta bunu atayım aklımdayken. Geçen gün aynı şey olmuştu. Bilemedim neden olduğunu. Demek ki ondan. Artık şeyleri eskimiş. Madame Coco'dan almıştım. O kadar güzel çıkmıştı ki onlar. Gene oraya bir gittiğimde alacağım onlardan. Kesim tahtası çok şey yapıyor. İşe yarıyor. O şeyler, plastikler güzel oluyor. Kalın plastik, böyle şey değil, uyduruk değil. Şöyle. Bize şey koydum. Gene buzluktan çıkardım. Taze fasulye yemeği koydum hemen. Biraz biraz artık difrizimi boşaltmak değil, hemen boşalmaz da biraz böyle azaltayım ki bir içini temizlemem lazım. Bir iki bir şey akmış çünkü. Nasıl aktı bilmiyorum. O kadar da dikkat ederim halbuki. Onları bir temizlemem gerekiyor. Çözdürüp hafiften. Ondan sonra artık biraz biraz da zaten dolaptan yiyelim. Kışın ortasında. Vallahi ne sebze alayım ya, şaşırıyorum. Patlıcan alsanız inanın tadı olmuyor. Karnabahar yeni yedik. Pırasa ondan önce yedik. Ispanak zaten sık sık pişiriyorum diyebilirim. Ay, insan onlardan da sıkılıyor. Şimdi kış sebzeleri bitti. Tekrar yaza dönmüş gibiyiz valla. Şimdi biraz buzluktan dedim yiyelim. Zaten malum dışarı çıkmak falan da şu dönemde. O yüzden sıkıntılı. Yiyebildiğimiz kadar artık dolabı boşaltayım biraz biraz dedim. Sürekli de değil ama arada arada artık karıştırayım biraz oradan biraz oradan. Kurularım falan var artık. O kurularımı dedim biraz haşlayayım, kavurayım biraz. Zaten arada köfte yiyorsunuz. Arada tavuk yiyorsunuz. Ondan sonra işte arada bir fırın yemeği yapıyorsunuz. Böyle işte ne olacak? Her şey karın doyurmak gibi olsun valla. Allah herkese bol bol versin valla. Ama bu kış da öyle çok şükür bir don mon olmadı. Böyle pazarlardan yeşillik meşillik bile alamazdık. Her şey don olurdu. Vallahi bu sene öyle bir şey görmedim. Gerçi çok pazar. Şuna da biraz bezelye çıkaracağım buzluktan. Sonra bunu hemen haşlayacağım. Şöyle koyduğum bezelyelerim vardı. Hemen bunları çıkarayım. Yırtacağım hatta vallahi. Şöyle. Hatta biraz daha koyayım. Güzel oluyor bezelye de. Vitaminli olur. Tamam. Bunu şimdi bir güzel bakayım. Evet, bayağı oldu. Şimdi bunları bir güzel şey yapayım. Su ilave edeyim. Hatta şurada sıcak suyum var. Bununla beraber bir güzel haşlayayım.
Hemen ocağa. Biraz önce eşim işten geldi. Bugün çalışıyordu. Onun nöbeti vardı. Şöyle bir tane şam fıstığı almış. Ay şam fıstığı diyorum ya. Yer fıstığı almış. Bim'den. Mayonez istemiştim makarna salatası için. Çekirdek almış. Bim'in bu arada bu çekirdeği gayet güzel çıkıyor arkadaşlar. Vallahi Simbat'ın tuzsuz kavrulmuş Dakota turuncusu. Bu güzel çıkıyor. Diğerleri bilmiyorum, pek beğenmedik biz. Şöyle benim her zamanki ekmeğimden ama sanki biraz bayat gibi. Murat, baktın mı canım bunun şeyine, tarihine?
Baktım canım.
Baktım canım ama bayat gibi. Neyse.
En uzun tarifi oydu.
İyi tamam.
En tazesi oydu yani.
Kendisine ekmek almış ve de şu tost ekmeğinden almış. Ve de tabii ki bugün hiç oldu. <laughs> Deterjanım, tekrardan bir tane deterjan almış. Teşekkür ettim kocacığım. Evet, şimdi de şunları bir yıkayayım. Şunları da sileyim, elden geçsin. Evet, şurada da böyle bir demete yakın. Çok az böyle kahvaltı için ayırdım kendime. Gerisi burada. Dereotu var. Mis gibi ve makarna salatasının bence olmazsa olmazı. Bir dereotu, bir de sarımsak. Kesinlikle arkadaşlar. Onlar olmadan inanın hiçbir tadı lezzeti olmuyor. Yani ben sevmiyorum açıkçası. Evet, bu da tamam. Şöyle kenara koyacağım. Vallahi bir daha bir daha bir şeyleri kirletmeyeyim. Şimdi burada maydanoz yapacağım. Maydanoz doğrayacağım bir de. Onu da siz söyleyin. Kısır için. Vardı arkadaşlar. Ocağın yanında yağ şişem vardı. Emin böyle pıt diye kapağı uçtu kenara. Vallahi bir şeyler oluyor benim evde ya. Hadi Allah'ım hayırlara getir ya Rabbim. Kızlar vallahi bilemedim. Şimdi şurada makarnam haşlandı. Gördüğünüz gibi mis gibi. Bu bitti. Tamam, şimdi bunu sudan geçireceğim. Şurada da inanın ta Ayvalıklardan gelen, <laughs> ta oradan getirdiğim fasulyem var. O kadar lezzetli ki bunun cinsi farklı. Bundan bir iki poşet koymuştum dolaba. Çok değildi. Şimdi bunu pişiriyorum. Biraz daha su ekleyeceğim ama. Birazcık daha su ekleyeceğim ki pişsin. Dibine tutmasın. Aslında tazesi o kadar çabuk pişiyordu ki. Orada biz pişirmiştik bir iki defa. Ama herhalde donduğu için midir nedir bilmiyorum. Neyse pişsin, acelemiz yok. Yok, kısık ateşte ağır ağır pişsin. Yanmasın da dibine. Tamam.
O orada pişmeye devam etsin. Sonra burada da mercimek yemeğim var. Alya için yaptım çünkü yemiyor fasulye maalesef ki. En azından şu yeşil mercimeği seviyor. Bunu yesin o da. Burada da görünüyor mu bakayım. Burada da şey var işte. Ay kaşığı ondan aldım ona soktum. Neyse bir şey olmaz. Garnitürüm var işte. Bezelyedir bilmem nedir. Şimdi şu makarnamı bir süzeyim ben. Bu soğusun ki yoğurtla buluşacağı için kesilmesin. Buraya süzeyim makarnamı. Şurada da şey var. Yeşillikleri yıkamıştım. Suya bastım. Maydanozla azıcık birkaç tel şey. Kıvırcık. Çünkü şey yeşil soğanım yok. Onun yerine biraz kıvırcık koyayım da yeşilliği bol olsun dedim şeye. Ay neydi ya? Kısır kısır. Kısır yapacağım bir de. Bugün şey yapacağız. Murat'la gün yapacağız altın günü. Resmen gün menüsü gibi oldu valla. Hatta şey de var. Börek de yapacaktım da vallahi yok dedim ya, abartma Duygu. Yaptıkça yiyoruz çünkü. Yapmayacağım. Gideyim şu maydanozlarımı alayım şimdi. Güzel, bayağı bir bekledi. Diyorum arkadaşlar. Ondan sonra da kıvırcıklarımı doğrayayım. Şöyle bol yeşillikli bir kıvırcık, aman ne kıvırcık. Kısır olsun işte. İçerisi de nasıl şey, hem yemek koktu hem duman, buhar oldu. Sıcak da oldu valla. 4 ocakta yanıyor şu an. Yok 3'e düşmüş pardon. <laughs> 3'ü de yanıyor şu an. Şey yapacağım birazdan, camları bir açayım. Şu balkonu bir açayım daha doğrusu. İçeri gideyim de. Ben boşalttım. Büyük bir tapırıma. Şöyle. Tekrar tuz atmayacağım. Çünkü hem garnitüre tuz attım hem makarna pişerken attım. Turşu zaten tuzlu. O yüzden en son bir bakarım. Şimdi atmayacağım tuz. Turşularını attım. Şunları en son atacağım. Çok ölmesin diye. Mısırını getireyim. Yarım kadar. Evet yeterli. Şimdi hemen garnitürünü de getireceğim. Bayağı bir pişmiş. Çok da böyle ezilmesin. Bakın gayet güzel oldu valla. Evde yoktu. Hazır bu sefer kendim yaptım. İyi ki de yapmışım. Şöyle bunu da bolca boşalttım. Süzdürüp.
Tamam. Şimdi sıra geldi. Bolca böyle sarımsaklı yoğurt ve içine birazcık da mayonez katacağım tabii ki. Onunla da karıştıracağım. Olacak bitecek. Az işte. İşte bu sıkıntı var. Bayağı bir azmış. Neyse. Olduğu kadar artık. Evet, şöyle 3 diş de iri iri sarımsak şey yaptım. Hemen onu koyacağım. Alya geldi yanıma. Bak çat diye kapattı. Diyor ki anne acıktım, kadife tatlısı yiyeyim mi? Evde bir tane kadife tatlısı kalmıştı. Olur dedim. Acıktığında tatlı ye. Tam yani. Ay ay, böyle bazen çocuklar yapacak bir şey yok. Çıldırma durumuna geliyorsunuz. Mis gibi yemekler yaptım. Görüyorsunuz yani. Hiç yemeğe yüzü yok. Dedim mercimeğini bari bekle. Vermedim vallahi. Tamam. Bu kadar mayonez de yeter zaten. Öbür türlü çok aşırı ağır oluyor. Gerekirse gene koyarım. Bayağı bir şey yapmış. Ilınmış. Şimdi bir güzel döktüm üzerine. Şöyle güzelce de karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi dökeyim bu arada şeyini de. Hepsi karışsın işte, yeter. Nane atacağım arkadaşlar. Bu arada ne atmadım ben bu sefer? Şey atmadım. Kapya biber de atıyordum. Onu atmadım. Ama o da eksik olsun. Olmayınca da atmıyorum. Ne yapayım? Hatta azıcık atsam mı? Buna birazcık nane ve birazcık buzluktan çıkarım kapya biberi ilave ettim. Biberi çıkarmayı unutmuşum. Ama içinde erir. Hiç problem yok. Zaten çok fazla koymadım. Sonra tekrar bir karıştırırım, olmadı. Evet, gayet makarna salatam da misler gibi oldu. Yapacak olanlara da vallahi afiyet olsun. Ve çay vakti. Şöyle çekirdekli fıstık koyacağım yanına. Şunu da kendime çıkarayım.
Ali sana ayrı koyayım mı o şey fıstık?
Olur. Çekirdek koyma bana.
Sana çekirdek koymayayım annem. Sana çekirdek koymayayım annem. Arkadaşlar alışverişte göstermiştim zaten, o kadar güzel ki. Bu şey iki çeşidi var. Biri tuzlu, biri tatlıların olduğu. Asorti yazıyor. Bu tatlı kurabiye yazıyor. Bu tatlı olanı çok güzel. Hepsi birbirinden güzel içindekilerin. Ali ne yapıyorsun?
Salatalık alacağım. Böyle hani eskiden bana
Özellikle şu reçellisi. Reçel mi içindeki ne bu? Marmelat herhalde. Öyleydi yani. Önceden. Aynı tat, inanın o çocukluğumuzdaki tat yani.
eskiden anne boğazıma hani böyle şey acı su geliyormuş gibi oluyor ya, babam midemi bastırmak için salatalık yapıyordu.
Hı.
Ben onu soyup yiyeceğim.
İyi hadi soruyu anneciğim.
Duygu Hanım bugün de mutfağı tertemiz etmişsiniz.
Herhalde annem, ne yapalım, öyle mi bırakacağız?
Hayır. Bana açık galiba.
Murat demledi çayı. Ya çok demler ya da az demler. Ya çok abartır. Bugün de söyledim aslında şu kadar şu kadar koy diye. Bugün de azıcık demlemiş. Neyse yeter. Herhalde. Yettiği kadar. <laughs> Vallahi arkadaşlar işte bazen böyle kocacığım. Görüyor musunuz? 2 bardaklık çay kaldı. Neyse o içsin, benim aram yok zaten çok çayla.
Benim de.
Senin de mi anne?
Evet. Kapağı da var onun.
Hadi bize afiyet olsun artık. Herkese yeniden selam. Tabii ki şu an günün sonu, gecenin sonu. Gece de bayağı geç saat oldu yine. Valla bugün mutfakta geçti günüm arkadaşlar. Günümün çoğu mutfakta geçti. Biraz böyle mutfak dolabını falan düzenledim. Buzdolabına. İçinde bayağı böyle işte boşaltılacaklar şunlar bunlar. Onlarla uğraştım açıkçası, düzeniyle, temizliğiyle. Zaten geç kalkılıyor. Karantina dönemindeyiz zaten. Herkesler evde biliyorsunuz. Dışarı çıkma yasağı var. Herkesin bildiği üzere. Eşim de zaten bugün çalışıyordu. Öğleden sonra geldi. Vallahi onun dışında dediğim gibi genelde %90'ı günün yarısından çoğu mutfakta geçti dediğim gibi. O yüzden de bugün sadece ve sadece mutfak vlogu var. Yani mutfakta olan bir vlog var. Doğru dürüst. Çünkü bugün gerçekten temizlikte yapmadım. Yani sadece buraları bir süpürdüm.
Derledim, topladım. Ev topluydu zaten. Sadece buraya bir süpürge tuttum. Bir de kızın odasına. Vallahi başka da hiçbir şey yapmadım yani. Bir de dün yılbaşı, daha doğrusu kahvaltı vloguyla başladık. Yeni yılın ilk gününde ilk kahvaltı dedim ve <laughs> sonrasında bitti. Sonrasıyla bu 2 günlük bir vlog olmuş olacak. Bu ara biraz ara verdim gibi oldu ama normalde 2 güne bir Allah'tan bir şey çıkmazsa atmaya çalışacağım bundan sonra. Bu bir yıl bitti. Hepimiz için gerçekten çok zordu. İnşallah yeni yıl bize önce sağlık, sonra mutluluk, huzur getirsin. Hepimizin temennisi budur eminim. Ama böyle gönlümüzden geçen her şeyin kabul olduğu hayırlı, güzel bir yıl olsun hepimize. Bugün esasında vlog atmayı bile düşünmüyordum. Çekmeyi de düşünmüyordum. Yani sadece dedim mutfaktasın Duygu, bir şey yapmadın dedim ama biliyorum ki vlog bekleyen arkadaşlarım var. Ve de kanalımda boş kalmasını istemiyorum. Çünkü bir ara verince arkadaşlar sonra devamı geliyor. O rahatlığa alışıyorsunuz bir an böyle. Sonrasında da zor oluyor tekrardan çekime başlamak. Dolayısıyla kanalımı mümkün olduğunca da boş bırakmamak adına yine bu vlogumu atacağım yarın kısmet olursa. Şimdi editini yapmak üzereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.